Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. UHC adam hoplite oynamaya geldi kardeşlerim. Ben bu videoyu böyle boş bir vaktimde sessiz sedasız çekerken bir yandan da seslendirmek istedim kardeşlerim. Çünkü bu videonun altında benim görüntüm de yok, sesim de yok. Sadece PvP'lerin sesi var. Ben burada hemen güzel bir temple buldum. Böyle karlı güzel bir temple buldum. Hemen buraya atlamak istedim kardeşlerim. Çünkü bu karlı temple'larda üçer beşer tane sandık oluyor. Güzel güzel sandık oluyor. Bir sürü temple var bu arada. Biliyorsunuz zaten Hoplite 3. sezonuna geldi bu oyun. Ve buradaki chestleri açıp hemen aşağı doğru gitmek istiyorum kardeşlerim. Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer sevilirse bu seri... Aha, diamond bulduk, elma da bulduk. Eğer bu seri sevilirse çok güzel bir şekilde ben bir sürü bölümden atarım. Hadi bakalım, like'larınızı bekliyorum. Hadi bakalım, şimdi hemen şuradan diğer sandıklarımızı açacağız. Bir sürü eşyalarımızı yapacağız. Ve efsane bir oyunla sizlerin karşısında olacağız kardeşlerim. Hemen buradan bir taş baltamızı falan yapalım. Temel eşyalarımızı falan yapalım. Ondan sonra şöyle güzelce bir sürü crafting table'ımızı da yapıp aşağı doğru kaçacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, crafting table lazım çünkü bize arkadaşlar. Hemen buradan demirlerimizi almak istiyoruz. Demirlerden bir sürü alalım ve ondan sonra başlangıç kazmamız, smelter pickaxe'imizi yaptıktan sonra hemen aşağı doğru inelim dostlarım. Yoksa demir setle <laughs> oynamak zorunda kalırız. Ve hiçbir şeyimiz de olmaz yani arkadaşlar. Gördüğümüz her şeyi alacağız. Sudur, demirdir, lapizdir, kızıl taştır. Her şeyi alacağız. İşte lapizlerimizi toplayalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben bir sürü demir falan alıyorum ama yanına böyle birkaç tane daha diamond bulursam belki büyü masası falan da yaparım amacıyla gördüğüm lapizleri de falan alıyorum. Hadi bakalım şu demirleri de toplayıp setlerimizi falan şöyle güzelce bir yapalım. Ondan sonra daha bir sürü işimiz var. Bu oyun çok zor, öyle normal UHC'ler gibi değil arkadaşlar. Bayağı sağlam yani 70-80 kişinin oynadığı bir UHC. Yani Battle Royale daha doğrusu, bu sunucunun kurucusu UHC 40 yıllık UHC'yi <laughs> Battle Royale ismini vermiş ama olsun. Hadi bakalım demirlerimizi toplamaya devam edelim. Ve ondan sonra şimdi buradan da Short Sword var, böyle başlangıç özel eşyalarından bir tanesi. Onu yaptıktan sonra yukarıda birazcık işimiz var. Çünkü abi kitap lazım. Kitap yapacağız. Kitap yapacağız ki aşağı indiğimizde belki bir tane daha diamond bulursak. Çünkü bir tane diamond da şeyde bulmuştuk hatırlarsanız. Temple'dan çıkan diamond'ı bulmuştuk. Ve burada AFK taklidi yapıyorum. Nether'a giden bir tane adam var. O Nether'a giden adamı arkasından kovalayacağım. Çünkü 42 saniye sonra PvP açılıyor arkadaşlar. Bu PvP açıldığında da hemen buradan birazcık böyle bir... Aa, <laughs> Bastion gördüm, bir moralim bozuldu orada, fark etmişsinizdir. <laughs> Böyle bir durdum, böyle baktım. Bastion'ı görünce moralim bozuldu orada. Ve PvP açıldı, 3 kişi burada birbirine dalıyor. Tabii ki benim gözüm hangisinde? Benim gözüm elmas chestplate'li olanında abi. Neden? Elmas chestplate'li olanı alırsak. <laughs> Elinde de elmas kılıcı gördüm çünkü. Onu alırsak en azından bir elmas chestplate'imiz olur, diamond kılıcımız olur. Çünkü ben şimdi demir set ve short sword'luyum yani. Benim hiçbir şeyim yok diyebilirim. Yani en başlangıç eşyasındayım. Şöyle güzel burada minik bir rekt atıyoruz arkadaşlar. CubeCraft oynamanın faydaları.
<laughs> Ondan sonra gelelim burada birazcık daha adamı örseliyoruz. Adam birazcık panik oluyor. Taba basıyorum. Canının 4 olduğunu görüyorum. Ve benim 19 canım var. Ve buradan Reis'i kovalamaya devam abi. Burada biz bir buçuk kalbimizi kaybettik ama olsun. Hadi bakalım. Hoppa. Lavı yemedik orada. Hemen buradan bu arkadaşımızı alalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Şimdi alacağız mı bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Kaçma, gel buraya. Kaçma. Hoppa. Son anda aldık adamı buradan. Güzel bir şekilde lava atlayıp malzemeleri şey yapma derdindeydi. Bize vermeme derdindeydi ama burada biz diamond setimizi ve koruma setlerini falan da almış olduk o arkadaşın. Hadi bakalım güzel bir şekilde envanter düzenimizi yapalım ve hemen buradan chest plate'imizi falan giymeyi unuttuk fark ettiyseniz. <laughs> Chest plate'i falan daha giymedim bu arada. Şimdi yeni aklıma geldi. Çünkü hemen burada bir cihet falan yapmak istiyorum. Elmalarımı falan yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar Nether'da iki kişi daha vardı. Bir kişi de şimdi ben burada PvP yaparken Bastion'da bir tane isim gördüm. 3 toplamda şu an 3 kişi daha Nether'da. Gelip dalmaya cesaretleri olur mu bilmiyorum ama şu an Bastion'da geri kalan malzemeleri falan toplamak da istiyor olabilirler. O yüzden ben hemen buradan işlerimi bitirip dünyaya dönmek istiyorum. <laughs> Çünkü iki tane de burada Light Gapple craftlama hakkım var. O Light Gapple'larımı da craftlayacağım. 4 Gapple 1 cihetle yolumuza devam edeceğiz. Başlangıç için müthiş, mükemmel. Şuradan birazcık blok topluyorum ki dönüşümüzün yolunu yapabilmek için. Evet, dünyaya dönüş başlasın kardeşlerim. Birazcık da blok topladık çünkü belki köprü möprü çekmek isteyebiliriz diye. Şimdi burada dünyaya geldik kardeşim ve yapacağımız şeyler var. Ne yapacağız biliyor musunuz? Abi keskinlik 3 yapacağız. Çünkü adamı kestiğimizde, adamı aldığımızda biz de keskinlik kitapların geldiğini gördük. 3 tane keskinlik kitap geldi adamdan. Keskinlik 3'ümüzü güzel bir şekilde yapıyoruz abi. Yapmamız gereken bir şey daha var. Pantolonumuza da şöyle bir koruma 2 basıyoruz. Keskinlik diyordum. <laughs> Koruma 2'yi basıyoruz. Ondan sonra burada ağaçları böyle yok eden bir baltayla burayı almaya çalışırken bir ziyaretçimiz ortaya çıkıyor. Ziyaretçimizin elinde Midas kılıç var. Midas kılıç da bu oyunun en iyi kılıçlarından bir tanesi. Ama kill alırsan en iyi kılıçlarından bir tanesi. Kill almazsan keskinlik bir de kalır. Çünkü Midas kılıç keskinlik yapabilmeniz için her kill başına bir tane keskinlik veriyor size. Her kill başına bir tane keskinlik veriyor. Burada cihedimi yiyorum hemen adam buradan pat alıyoruz abi. An itibariyle arkadaşlar full elmas setim. Midas'ın da keskinlik 2 olduğunu görüp moralim bozuluyor. Hızlı çekiş arbalet var ve yanında da ne var? Alevden çehre güzel bir kılıç var abi. Full diamond oldum. Alevden çehre kılıcım var. Okum var. Hem de hızlı çekiş. Pat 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 koşarken bile sıkabiliyorum. Çok güzel oluyor. Buradan RS Blessing'leri basacağım. RS Blessing'lerden oyunumu kurtaracak eşyalar geliyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel eşyalar geliyor. RS Blessing'de gelen eşyaya bakar mısın? Bak şimdi. Bak bak bak, iyi izle, iyi izle. Hop ne geldi abi? Absorption 4 geldi. Yani onu içtiğin zaman 2 sıra canım var ya. Üstüne bir sıra daha can ekle. Mis. Oyunu kurtaran eşya geldi abi.
Şimdi buradan alevden çehreleri basmak için kendimize birazcık Experience Battle yapıyoruz. 4 tane lapis ve kumlardan yaptığımız şeylerden, bu su kovalarından. Ondan sonra alevden çehre keskin gücüm yaptıktan sonra minik bir eşyamız daha yapılması gerekiyor. Ayakkabımıza koruma basmamışız. Evet. Şu an an itibariyle alevden çehre keskin güç kılıcım var. Midas'ı kullanmıyorum çünkü keskinlik 2. Aynı zamanda yayım var ve hızlı çekiş, koşarken de sıkabiliyorum. Çok güzel. Şarj ettikten sonra koşarken de sıkabiliyorum. Ve Deathmatch'a geldik. Deathmatch'ta merkeze koşmam lazım kardeşim. Merkezde bir sürü elmalar var, oklar var. Onları toparlayacaksın ki 13 gap'le birlikte hayatına devam edebilirsin. Bu arada şeyden çıktı 13 gap'te arkadaşlar. Dikkat etmişsinizdir ben seslendirirken. Bu adamla kapıştık ya. Şeyle, Midas'lı olan adamla kapıştık. Oradan çıktı bana. Onları aldıktan sonra şimdi hemen buradan sandıkların içerisindeki Gapple'lar, 3 Gapple çıkıyor. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya böyle. 3 Gapple inanılmaz iyi geldi şu anda gerçekten. 3 Gapple'ımızı buradan alalım. Ondan sonra diğer sandıklarımıza da bakalım. Oy, buradan da 2 Gapple geldi. Abi çok iyi. Şu an 18 tane heal eşyası, yani elmam ve aynı zamanda 2 tane de Observation 4 var. Yani bir sıra daha can ekleyebiliyor bana. Ve onları hiç risk atmadan içiyorum abi iksirlerimi. Kimse kusura bakmasın. Çünkü <laughs> full elmas setliyim ya. Bak burada. Bu burada adama vuruyorum. Burada bak birisi arkamdan geliyor, bana da vuruyor bak. Terbiyesizliğe bak bak. Ben burada bu adama dalıyorum, tamam mı? Öteki de gelmiş burada bana da, o da full elmas set. <laughs> Hemen burada içiyorum, görmüş olduğunuz gibi fıstık gibi bir sıra daha canım oldu. Ama hemen gitti canım, görmüş olduğunuz gibi. Yani o kadar fazla target dedim ki ben burada. Bir de kilimi aldı şu arkadaş. Gerçekten sen şaka gibi oynadın yani burada. Benim orada kilimi aldın ya. Artık benim target'ımı yiyeceksin. Bu kesin. Çünkü <laughs> hatırlıyorum yani bilgisayar başında şunu dediğimi hatırlıyorum ben bu videoyu çekerken. Bekle bekle sen bekle. Sana da sıra gelecek dediğimi <laughs> hatırlıyorum yani onu söylediğimi. 10 canı kaldı adamın. 1.02 vurmuşuz adama. Hadi bakalım. Şimdi buradan birazcık daha böyle sakinleşmek için geldik buraya. 2 tane Observation 4 iksirimizi de içtik çünkü çok fazla target'ı yedik. Oraya çıkan birisi vardı. Bir tane oyunda birisi var. Bu arada görünmezlik kılıcı var ya, o görünmezlik kılıcından var abi adamda bir tanesinde. O 3. sezondayız arkadaşlar. O yüzden adamlar görünmez oluyor. Bir tanesi görünmezlik kılıcını yapmış, ondan oluyor. Ben bu adamla uğraşırken geliyor bana dalıyorlardı ya, değişik değişik. Oba, aldık mı? Aldık abi 3. kilimiz. Aldık abi 3. kilimizi. Şimdi bak görünmez kılıçlı adam var abi, geliyor bize dalıyor. Bak yerde bir tane de şey var. Emerald Sword vardı, onu almayacağım. Emerald Sword'u falan almayacağım abi. Baba baba birisi geldi, bak bak bak. Arkamızdan hemen geliyorlar, setleri falan almaya çalışıyorlar abi, inanılmaz. Ama avantajımız şu.
Bizim bir sürü heal'ımız var. Onların heal'ları yok abi tahminimce. Ama bak gördünüz mü? Bak görünmez. Adam mesela görünmezken geliyor bana vuruyor. Abi inanılmaz ya. Bu yeni sezondaki kılıcı yaptı. Bak adam şimdi görünür oldu. Bu yeni sezondaki kılıç var ya, ondan yapmış işte adam. Hız 3'ün oluyor 10 saniye boyunca. Bir de şeyin oluyor. Görünmezliğin oluyor 10 saniye boyunca. Şaka gibi ya gerçekten. Az kalsın var ya, veriyorduk ha oyunu burada. Dedim kim vuruyor acaba bana <laughs> falan oldum. Sonradan aklıma geldi öyle bir kılıç oldu. Hadi bakalım gel bakayım sen buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Adamın totemi var ya. İnanılmaz. Totemi var abi adamın. Bak öteki de geliyor arkamdan vuruyor. İnanılmazlar ya. Abi birinin totemi var, birinin görünmezlik kılıcı var. Gerçekten şaka gibi bu final fight'ı bizi bekliyor. Baba bir tanesi de alevli oku var. Onu da bana sıkıyor yani gerçekten. Başka kimse yokmuş gibi. <laughs> Başka kimse yok zaten. Bu arada görünmez adama da ok değdirdim ha, orada fark ediyorsunuz ben seslendirirken arkadaşlar. Görünmez adama da ok değdiriyoruz yani. <clears throat> Şimdi adamın heal'ı bitti. Gel gel gel, yaklaş yaklaş gel, sen buraya gel gel. Sen buraya bir gel. Sen şimdi heal'ın bittiğine göre artık seni buradan bir alabiliriz. Burada birazcık envanter karışıyor. <laughs> Ben de diyorum ki envanter karışmasın diye bunu 9. slota alayım diyorum. Envanter birazcık karıştı. Heh, mecbur çıkacaksın oradan, yapacak bir şey yok. Mecbur çıkacaksın kardeşim. Artık oradan çıkacaksın ki bir kapışalım. Heh, gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Sen sınırın dışına çık. Sen sınırın dışına çık. Border'dan canın gitsin. Benim de canım gidecek border'dan. <laughs> Hoppa! Bak görünmez oldu. Vurdum. Görünmez oldu, vurdum. 10 saniye boyunca görünmezliği oluyor abi adamın. Kamera şakası gibi. Yani gerçekten inanılmaz OP bir kılıç. O OP kılıcı biz de yapmak isteriz ilerleyen bölümlerde. Eğer severseniz tabii ki Hoplite'ı. Ben de bu bir sürü Hoplite'tan çekerim. Şimdi Final Fight'a gelelim abi. Final Fight. Evet. Sen de evet elinde gördük senin tekrardan şeyi, totemi. O totemi almak isterim ama <laughs> bırakmazsın bize kardeşim muhtemelen. Yani çünkü sürekli ikinci elinde. Totem patlayacak çünkü o şekilde. Abi adamın 6 canının olduğunu gördüm, taba bastım. Hop hadi bakayım. Bum, görünmez oldum, bir tane daha vurdum sana işte bu. Görünmezlik kılıcı yapmayacaksın kardeşim. O görünmezlik kılıcı yapmayacaksın. 2 canı kaldı adamın. Dördüncü kilimize yaklaşıyoruz. Dördüncü kilimize yaklaşıyoruz. Dördüncü kilimizi an itibariyle aldık kardeşlerim. Kill bize yazdı. Süper, bir 5-10 saniye vuramadıydık ama adama oyun unutmadı. En son benim vurduğumu hatırladı ve kili bize yazdı. Dördüncü kilimizi aldık. Beşinci kilimize doğru gidiyoruz kardeşim. Adamın elinde obsidyen, pardon ne obsidyeni ya. <laughs> Şey var, ölümsüzlük totem var. Gel bakayım, gel gel, sen nereye gidiyorsun, gel. Gel, sabahtan beridir o bir tane full elmas setli adam vardı. Bir tane de bu görünmezlik kılıcı adam vardı. Sen de vardın. Üçünüz de bana dalıyordunuz. Heal'ımın fazla olduğunu biliyordunuz siz. Aleden şehre kılıcımın olduğunu da biliyordunuz. Winimizi de alıyoruz kardeşlerim. 5. kilimizle winimizi de aldık. Efsane bir şekilde. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz dostlarım. Let's go.